Merhaba sevgili öğrenciler. Sayfa 22'den devam edelim. 48 kilogram ve 60 kilogram ceviz birbirine karıştırılmadan hiç artmayacak şekilde poşetlere eşit miktarda konulacaktır. Buna göre poşetlerden birine en az kaç kilogram ceviz konulabilir diyor. Şimdi ben 48 kilogram cevizi poşetlere XXX olarak koyacağım. X kilogram, X kilogram, X kilogram şeklinde poşetlere koyacağım. Aynı zamanda 60 kilogram cevizi de X kilogram, X kilogram, X kilogram poşetlere koyacağım. Şimdi burada X nasıl bir sayı? Özellikleri nedir X'in? Hem 48'i bölebilmesi lazım hem de 60'ı tam bölebilmesi lazım. X hem 48'in hem de 60'ın ortak böleni. Ortak bölen ikisini de aynı anda bölmesi lazım. Ve soruda en fazla olmasını istiyor. Ortak bölen olduğunu biliyorum. Ve en büyük olmasını istiyor. Yani en büyük ortak bölen. 48 ve 60'ın en büyük ortak bölenini bulduğum zaman buradaki poşetlerin kapasitesini bulmuş olacağım. EBOB 48 ve 60. Hemen EBOB'unu alalım. 2'ye böldük. 30, 24 yıldızımızı attık. 2'ye böldük. 15, 12 yıldızı attık. 2'ye böldük. 6, 15 yıldız yok. 2'ye böldük. 15, 3 yıldız yok. 3'e böldük. 5, 1 yıldızı attık. 5'e böldük 1 diyoruz. Yıldızlı olanları çarptığımız zaman da EBOB 12 çıkacak diyoruz. Demek ki hem 48'i hem 60'ı aynı anda bölebilen en büyük sayı 12'ymiş. Yani ben bunları eşit büyüklükteki büyük büyük poşetlere koymak istersem bu poşetlerin kapasitesi en fazla 12 kilogram olabiliyormuş. Bakın biz şu anda ne bulduk? Poşetlerin kapasitesini bulduk. Zaten bu tarz sorularda bize neyi sorarsa sorsun biz öncelikle bu bir tane poşetin kapasitesini bulmamız gerekiyor. Devam ediyoruz. Yani cevabımız A dedik. 9. sorunun cevabını A olarak işaretliyoruz. 24-28 metre uzunluğundaki iki farklı çubuk eşit ve aynı büyüklükteki parçalara ayrılacaktır. Buna göre en az kaç parça çubuk oluşur? Şimdi bu tarz sorularda bizim öncelikle çubuğun uzunluğunu bulmamız lazım. İşte yani bir parçanın uzunluğu. Bir parçanın Uzunluğu. Şimdi bu parçanın uzunluğu en az sayıda parça olmasını istiyoruz. Ve parça büyüklüklerin eşit olmasını istiyoruz. Aynı büyüklükte olmasını istiyoruz. Şimdi bu parçanın büyüklüğü hem 24'ü bölmeli hem de 28'i bölmeli. 24 metrelik çubuğu ben x, x, x metre parçalara ayırdım. Aynı zamanda 28 metrelik çubuğu da x, x, x metre parçalara ayırdım. Yani bir parçanın uzunluğu x. Şimdi biz bu x hakkında ne biliyoruz? Hem 24'ü bölmüş hem de 28'i bölmüş. O zaman ortak bölen diyoruz. Hem 24'ü tam bölebildiğine göre hem de 28'i tam bölebildiğine göre 24 ve 28'in ortak böleni. 24 ve 28'in bir sürü ortak böleni var çocuklar. 1 olur, 2 olur, işte 4 olur değil mi? Ama hangisi? Soruyu devam ettiğimiz zaman diyor ki en az parça oluşsun. En az parça oluşabilmesi için ben bunları büyük büyük kesmem lazım. Yani x'in büyük olması lazım. X'in yani bir parçanın uzunluğunun büyük olması lazım. Bakın ortak bölen ve büyük. Ortak bölen ve büyük kelimelerini birleştirdiğimiz zaman en büyük ortak bölen ifadesi açığa çıkıyor zaten. Demek ki ben bir parçanın uzunluğunu bulmak istiyorsam 24 ve 28 sayılarının EBOB'unu almam lazım. 24 ve 28'in EBOB'unu aldığım zaman ben neyi bulacağım? Bir tane parçanın uzunluğunu bulacağım. 24 ve 28'in algoritmasını alalım hemen. 2'ye böldük 12, 2'ye böldük 14, hemen yıldızı atıyoruz. 2'ye böldük 6, 2'ye böldük 7, hemen yıldızı atıyoruz. 3'e böldük, 3'e bölmeyelim, 2 ile devam edelim, kafamız karışmasın. 2'ye böldük 3, 2'ye bölünmüyor 7, yıldız atmıyoruz. 3'e böldük 1, 3'e bölünmedi 7, 7'ye böldük 1. Dolayısıyla EBOB 4 çıktı diyoruz. EBOB'umuz 4. Yani bir parçanın uzunluğu 4'müş. Her bir parçanın uzunluğu 4. Şimdi 24 metrelik bir çubuk var elimizde. Bunu 4 metre, 4 metre, 4 metre parçalara ayırdık. Sonuçta 6 parça oluştu. Ve 28 metrelik bir çubuk var. 28'i de 4 metre, 4 metre, 4 metre parçalara ayırdık. Ve 7 parça çubuk oluştu. Toplamda kaç parça çubuk oluşacak? 6 artı 7, 13.
En az 13 parça çubukla biz işimizi hallettik. Peki çok fazla çubuk olmasını isteseydim ne yapardım? Bu bir parçanın uzunluğunu 1 seçerdim. 1 metre seçerdim. Buradan 24 tane, 24'ü 1'e böl, 24 tane parça gelirdi. 28'i 1'e böl, 28 tane parça gelirdi. Toplamda da 40, 52 parça oluşurdu. Bakın biz 52 parça yerine 13 tane parçayla işimizi hallettik diyoruz. Cevabımız Denizli. Geldik 11. soruya. Şöyle geçelim. Yukarıda asal çarpanlarına ayrılan sayılardan hangilerinin EBOB'u 2'nin karesi, 3'ün karesi ve 5 üzeri 1'dir? Burada sırayla şıklardan gideceğiz. A şıkkına bakalım mesela. A şıkkında diyor ki 2 üzeri 1 ve 2. 2 üzeri 3, 5 üzeri 2 ve 3 üzeri 1. Bu birinci sayı. İkinci sayıda ne? 2'nin karesi, 5 üzeri 3, 3 üzeri 2. Bu ikisinin EBOB'unu alırsan diyor, acaba bu gelir mi? Bakalım. Şimdi biz bunların EBOB'unu aldığımız zaman ne yapıyoruz? EBOB tabanları 2, 2. Kuvveti küçük olanı seçiyoruz. 2'nin karesi çarpı. Tabanları 5, 5. Kuvveti küçük olanı seçiyoruz. 5 üzeri 2 çarpı tabanları 3. Biz kuvveti 1 olanı seçiyoruz. 3 üzeri 1. Şimdi benden bunu istemiyor. Hayır. Olmadı. A şıkkı olmadı cevabım. Değil mi? B şıkkına bakalım. B şıkkında 1 ve 3. 2'nin küpü, 5'in karesi, 3 üzeri 1. 3 de 3 de şu. 2 üzeri 4, 5 üzeri 1, 3 üzeri 3. Şimdi bunların EBOB'unu alırsak şu ikisinden ne gelecek? 2'nin 3. kuvveti. Kuvveti küçük olanı seçiyoruz. Bunlardan da kuvveti küçük olanı alacağım. Buradan da kuvveti küçük olanı alacağım. Dolayısıyla 5 üzeri 1 ve 3 üzeri 1 gelecek. Ama bizden istediği ifade gene bu değil. B şıkkı da olmadı. C şıkkına bakalım. 2, 2'nin karesi, 5'in küpü, 3'ün karesi ve 3 diyor. 3'te de 2 üzeri 4, 5 üzeri 1 ve 3 üzeri 3 var. Şimdi bunların EBOB'unu alırsak bakalım ne olacak. Şunlar ortak. Kuvveti küçük olanı seçiyorum. Kuvveti küçük olanı seçiyorum. Kuvveti küçük olanı seçiyorum. 2'nin karesi, kuvveti küçük olan bu. 5 üzeri 1, Çarpı 3 üzeri 2. Evet. Bakın zaten benden istediği cevap da bu. 2'nin karesi, 3'ün karesi, 5 üzeri 1. Doğru, evet. Ceyhan oldu cevabımız diyoruz. D şıkkını da incelediğimiz zaman D şıkkını şurada inceleyelim. 2 ve 4. 2 üzeri 1 gelecek buradan. Çünkü bunun tepesinde gizli bir var. Bunun tepesinde de gizli bir var. Bunun tepesinde de gizli bir var. 5 üzeri 1 ve 3 üzeri 1 gelecek. Dolayısıyla bunlar olmuyor diyoruz. Cevabımız Ceyhan. Geldik 12. soruya. Yukarıda verilen sayılardan 12 sayısı ile EBOB'u 4 olan sayıların olduğu kutular boyanacaktır. Yani 12 ile bunların her birini teker teker eşleştiriyoruz. Aslında şöyle. Şurada 12 ve 25 var. Burada 12 ve 30 var. Burada 12 ve 52 var. Burada 12 ve 64 var. Diyor ki bunlardan EBOB'u 4 olanları boya. Yani aslında bu. 12 ve 25 EBOB'u çocuklar bunlar aralarında asal. EBOB'u 1'dir. Şöyle yapabiliriz isterseniz. 12 ve 25. Bakın algoritmasını alıyorum. 6, 25, 2'ye böldüm. 3, 25, 3'e böldüm. 1, 25, 5'e böldüm. 5, 5'e böldüm 1. Hiç yıldız atmadım değil mi? Hiç yıldız yoksa bunlar aralarında asaldır. EBOB 1'dir. Burayı boyamayacağım dolayısıyla. Ben EBOB'un 4 olduğu yerleri boyayacağım. <clears throat> 12 ve 30'u inceleyelim. 12 ve 30'u 2'ye bölersek 6, 15. Buraya bir yıldız atalım. 2'ye bölersek 3 bölünmez. Sana yıldız yok. 3'e bölelim 1, 5. Aferin. Buna yıldız attık. 5'e böldük 1. 2 kere 3 6. Bunun EBOB'u 6. Olmadı. Burayı da boyamıyoruz dolayısıyla. 12 ve 52'yi inceleyelim. 2'ye bölüyoruz 6, 26. 2'ye bölüyoruz 3, 13. 3'e bölüyoruz 1, 13. 13'e bölüyoruz 1. Buradaki 2'nin ve buradaki 2'nin yıldızları var. Dolayısıyla EBOB'larını alırsak 4 olacak. Burasının EBOB'u 4. Çok güzel. Burayı o zaman taramam gerekiyor. Burası boyanacak. Neden boyadım ben burayı? Çünkü 12 ve 52'nin EBOB'u 4. Soruda ne diyor? EBOB'u 4 olan yerleri boya diyor. 12 ve 64'ü de inceleyelim. 2'ye böldük 6, işte 32. 2'ye böldük 3. Kaç olur? 10, 6. 2'ye böldük 3, 8. 2'ye böldük 3, 4.
2'ye böldük 3, 2, 2'ye böldük 3, 1, 3'e böldük 1. Buraya yıldız attık ve buraya yıldız attık. Başka hiçbir yere yıldız atamadık. Dolayısıyla buranın da EBOB'u 4 ve burayı da boyadım. Dolayısıyla cevabımız Bursa oldu diyoruz. Yani şu anda bunları hepsini tek tek uzun uzun EBOB'unu alıyoruz. Ama bir süre sonra çok seri bir şekilde sayılara baktığınız zaman direkt EBOB'unu söyleyebileceksiniz çocuklar. Kenar uzunlukları 60 ve 96 metre olan dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin etrafına mümkün olan en uzun ve eşit aralıklarla köşelere de dikilmek şartıyla ağaç dikilecektir. Buna göre bu iş için en az kaç ağaca ihtiyaç vardır? Şöyle şeklimizi bir çizelim, gözümüzün önünde canlansın. Böyle bir bahçemiz varmış. İşte şurası 60 metre, burası da 96 metreymiş. Burada uzun kenara da kısa kenara da eşit aralıklarla ağaç dikeceğim. Şimdi bu tarz sorularda ağaçlar arasındaki mesafeye odaklanmamız lazım öncelikle. Bana soruda ne sorarsa sorsun, öncelikle ağaçlar arasındaki mesafeye odaklanmam lazım. Burada bazen ağaç oluyor, bazen direk dikiyor, bazen engel koyuyor. Ben bu engeller arasındaki mesafe, ağaçlar arasındaki mesafe, direkler arasındaki mesafeye odaklanmam lazım. Şimdi şöyle düşün. X, X, X gidiyor, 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 gidiyor. X. Buradan neyi anlıyorum? X sayısı 96'nın bir böleni. Çünkü X, X, X gitmişim, 96'ya ulaşmışım. O zaman X 96'nın böleni. Aynı zamanda kısa kenarı da şöyle X, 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 kaç tane X olduğunu bilmiyorum. X, X, X giderek 60'a ulaşmışım. O zaman X 60'ın bir böleni diyoruz. Yani X sayısı hem 96'nın hem de 60'ın ortak böleni. Buradan ortak bölen olduğunu anladık. Soruda bana diyor ki en az ağaç dik. Şimdi diktiğim ağaç miktarının az olması için ağaçlar arasındaki uzaklık az mı olmalı, çok mu olmalı? Ağaçlar birbirine yakın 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 mı olmalı? Uzak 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 mı olmalı? Değil mi? Ağaçlar tabii ki birbirine uzak olsun ki en az ağaçla işimi halledeyim. Yani buradaki x sayısı olabildiğince büyük olsun istiyorum. Ne oldu sonuçta? Ortak bölen ve büyük. En büyük ortak bölen oldu. Demek ki ağaçlar arasındaki mesafe x 60 ve 96'nın en büyük ortak böleniymiş.
Hemen bulalım. 60 ile 96'nın en büyük ortak böleni 2'ye bölüyorum. 30, 48 yıldızı attık. 2'ye bölüyorum. 15, 16, pardon 15 ve 24 yıldızı atıyoruz. 2'ye bölüyoruz. Bölemedik. 12. 2'ye bölüyoruz. Bölemedik. 6. 2'ye bölüyoruz. Bölemedik. 3. 3'e bölelim. 1, 5 yıldızı attık. 5'e böldük. 1. EBOB 2 kere 2 4, 4 kere 3 12. EBOB'umuz 12 oldu. Bu 12 ne? Ağaçlar arası uzaklık. Ağaçlar arası mesafe. Şöyle bahçemizi hatırlayalım tekrardan. Burası 90 metre, 96 metre. Ben buraya 12 metre, 12 metre, 12 metre aralıklarla ağaç dikeceğim. 8 ağaç. Dolayısıyla 8 ağaç da karşıya sığacak. Burası 60 metre. Ben buraya 12 metre aralıklarla ağaç dikeceğim. <clears throat> 60'ı 12'ye böldüğüm zaman 5 ağaç oluyor. Şimdi 5 ağaç burada var. 5 ağaç da karşı tarafta var diyoruz. Şimdi toplam ağaç sayısını bulalım. 5, 8 daha 13. 13 de karşı tarafta. Toplam 26 ağaç ile işimizi hallettik diyoruz. Cevabımız 26 Adana diyoruz. Bir sonraki soruya geçelim. Kenar uzunlukları 48 ve 27 metre olan dikdörtgen şeklindeki bir tarlanın etrafına köşelerde dikilmek şartıyla eşit aralıklarla ağaç dikilecektir. Az önceki sorunun aynısı. Bir ağacın fiyatı 11 lira olduğuna göre bu iş için en az maliyet kaç olabilir diyor. Şimdi maliyetin az olması için az miktarda ağaçla işi bitirmem lazım. Ağaçlar az olmalı. Ağaçların az olması için az miktarda ağaçla işi halletmem için ağaçlar arası uzaklık çok olmalı. Değil mi? Ağaçlar birbirinden uzak olsun ki az miktarda ağaçla işi halledebileyim. Gene şöyle 48 metreye 27 metrelik bir arsamız var. Ağaçlar arasındaki uzaklığa x diyelim. X, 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 X gidiyor.
Yani ben buradan neyi anlıyorum? X 48'in bir böleni. Burada da x, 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 x gidiyor. X. Buradan ne anlıyorum? X 27'nin bir böleni. X'i bulmak için 48 ve 27'nin en büyük ortak bölenini alıyorum. Ağaçlar arasındaki uzaklığı bulmak için 48 ve 27'nin EBOB'unu alıyorum. Kaç olacak? Hemen algoritmasını alalım. 27 ve 48. 2'ye bölüyoruz. Bölemedik. 24. 2'ye bölüyoruz. Bölemedik. 12. 2'ye bölüyoruz. Bölemedik. 6. 2'ye bölüyoruz. Bölemedik. 3. 3'e bölüyoruz. 9. 1. Zaten buradan 1'e ulaştık. Artık devam etmemize gerek yok. Sadece buna yıldız attık. Demek ki EBOB 3'müş diyoruz. Yani ağaçlar arasındaki mesafenin alabileceği en büyük değer 3'müş. Şimdi tarlayı, bahçemizi şuraya yeniden çizelim. 48'i 3'e böldük. 16 ağaç. Bir su içeceğim izninizle. Çok fazla konuştuğum için rahatsızlık verebiliyor. Şimdi 48'i 3'e böldük. 16 ağaç burada var. 16 ağaç da burada var. 27'yi 3'e böldük. 9 ağaç burada var. 9 ağaç da burada var. Şimdi toplam ağaç sayısını bulalım. Toplam 16, 9 daha 25. 25'te karşıda 50 ağaç var. Ama bana bunu sormuyor. Bana neyi soruyor? Toplam maliyeti. Her bir ağaç 11 TL olduğu için 50 ile 11'i çarpıyoruz. 550 TL diyoruz. Toplam bu işlemin maliyeti en az 550 TL olur. Bir sonraki soruya geçtik. Sayfa 22'deki son sorumuz. 60 metre ve 75 metre uzunluğundaki iki tel eşit uzunlukta en büyük parçalara ayrılacaktır. Şimdi burada da şöyle bir 60 metrelik bir telimiz var. Bir de 75 metrelik bir telimiz var. Eşit uzunlukta en büyük parçalara ayrılacaktır. Parçalarımız x olsun.
Parçanın uzunluğu x olsun. Bu x hem bakın şöyle x, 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 x gidiyor. 60'ı bölebilmiş. Aynı zamanda x, x, böyle x, x, x gidiyor. X 75'i de bölebilmiş. Demek ki 75 ve 60'ın ortak bir böleni, soruda bana açıkça en büyük olması gerektiğini istemiş. En büyük ortak bölen. EBOB 60 ve 75. Kaç olacak? 15 olacak sanırım. Hemen yapalım yine. 60 ve 75'in EBOB'u 2'ye böldük. 30 bölünmedi 75. 2'ye böldük 15 bölünmedi 75. 3'e böldük 5 bölündü 25, yıldızı atıyoruz. 5'e böldük 1 5. 5'e böldük 1. Burada da bir yıldızımız var. Dolayısıyla EBOB 15 metre oldu. Yani biz neyi bulduk şu anda? Bir parçanın uzunluğunun 15 olduğunu bulduk. 15 metre olduğunu bulduk. Soruda bana neyi soruyor? Teli kesen kişi her kesim işlemini 20 saniyede yapabildiğine göre iki teli kesme işlemi toplam kaç saniyede biter? Şimdi bakın burası çok önemli çocuklar. Burayı çok güzel dinlemenizi istiyorum. 60 metrelik bir teli 60 bölü 15 yaptım. Kaç parça oluştu? 4 parça oluştu. Ben her zaman şu örneği veriyorum. Elimizde bir ekmek var. Ben bu ekmeği iki parçaya ayırmak istiyorum bak. İki parçaya ayırmak istiyorum. Kaç kere kesersiniz? Ekmeği iki parçaya ayırmak için bıçağı kaç kere kullanırsınız? Bakın bir kere kullandım. Ekmek iki parçaya ayrıldı. İki parçaya ayırmak istiyorsam bir kere keserim. Yani kesim sayısı aslında her zaman parça sayısından bir eksiktir. Ben demek ki buradaki çubuğu 4 parçaya ayırmak istiyorsam 3 kere keserim. 3 kesim işlemi yaparım. Bakın gerçekten şöyle. 1, 2, 3. 3 kere kestim. 15, 15, 15, 15, 4 parçaya ayırdım. Bu çok kritik bir nokta. Çoğu öğrencimiz bunu kaçırıyor. 4 direkt parça sayısını topluyor. Burada hata yapabiliyorsunuz. Şimdi burada da 75'i 15'e böldük. Cevabımız 5 oldu. 5 parça. Şu anda 5 tane parça var. Peki 5 parçayı ayırmak için ben kaç kere kesim işlemi uygularım?
4 kesim işlemi uygularım. 3 kesim işlemini yukarıda uyguladım. 4 kesim işlemini aşağıda uyguladım. Toplamda 7 kesim yapmam lazım. 7 kesim işlemi 20, 20, 20, 20, 20'şer saniyeden ne kadar sürecek? Bakın 7 kesim işlemi var. Her bir kesim işlemi 20 saniye sürdüğü için 20 ile 7'yi çarpıyoruz. 140 saniyelik bir kesim işlemi sürecek diyoruz. Cevabımız Ceyhan oldu. Burada tekrar söylüyorum. EBOB'unu 15 bulduk. Yani bir parçanın uzunluğu 15 metre olmalı. 60'ı 15'e bölünce 4 tane parça. Biz parça sayısını buluyoruz. 75'i 15'e böldüğümüz zaman 5. Yani 5 parça. Ama bizim bu soruda parçayla işimiz yok. Asıl işimiz kaç adet kesim işlemi, kesme işlemi yaptığımız. 4 parça için 3 kesme işlemi yapılır. 5 parça için 4 kesme işlemi yapılır diyoruz. Evet. Bu sorumuzu da böyle çözdük çocuklar. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.